Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolarda Merkez Bankası'nın faiz kararıyla, yani faizleri indirmesiyle birlikte on beş yetmiş beşleri gördük. Merkez Bankası neden bu faizleri indiriyor? Kimsenin bildiği bir konu yok. Yani Merkez Bankası'nın şu anda ekonomik bir sorun ya da ekonomik bir problemi çözebilecek bir şekilde faiz indirdiğini söyleyemeyiz. Neden? Çünkü faiz indirdiğinde uzun vadeli faizler de yükselmeye başlıyor. Mevduat faizleri yüzde on yedi, yani siz yüzde on dörde çektiniz ama kime faydası oldu bunun? Krediler mi düştü? Hayır. Ne oldu peki? Kime bir faydası var? Sadece dolar yükseliyor. Dolar yükseldiğinde ne oluyor peki? Asgari ücret tabii ki dolar bazlı azalıyor. Geçen sene üç yüz seksen dört dolar olan asgari ücret bu sene artırılmış haliyle iki yüz yetmiş dolara geriledi. Yani bu ne demektir? Bundan sonraki senede benzer bir durum yapılırsa yüz doksan dolar hesabıyla dünyanın en ucuz işçiliğine sahip olan ülkesi olacağız. Bu da bize yatırım çekecek. Peki şimdi bakmak lazım. Merkez Bankası'nın P P K raporunda söylediği özellikle ilk üç ay bazı verilere bakacağını söyledi. Hangi verilere bakacaksınız? Hangi verilere bakıp faiz indirip indirmemeye karar vereceksiniz? Aslında hiçbir veriye bakacağı yok. Çünkü bu faiz indiriminin herhangi bir ekonomik aktiviteye yansıma şansı yok. Yani bakacağı bir şey olmadığını zaten buradan anlayabiliyoruz. Bu da bize şunu ifade ediyor. Peki bu politika neden güdülüyor ya da seçim, erken seçim mi gelecek? Şimdi ben normalde erken seçim bekleyenlerdenim ama burada bir şeyi dikkatimi çekiyor, onu ifade edeyim size. Erken seçim yapacak bir hükümet böyle bir işe kalkışmaz. Yani bu sanki erken seçim değil de hiç seçim olmayacakmış havasında yapılabilecek bir hareket. Yani baktığımızda şu anda faizler indiğinde bu hükümete geri dönüşü ne zaman olur? En az beş yıl. Yani en az beş yıl bunun sürmesi lazım ki hükümete geri dönüşü olsun. Çünkü üç ayda geri dönüşü olabilecek bir yatırımı nereden çekeceksiniz? Şimdi Elon Musk'la konuştular biliyorsunuz. Elon Musk hemen buraya fabrikasını kurup bir anda işçileri işe alıp bir anda ekonomiyi kalkındırabilecek mi? Hayır. Bunun en az geri dönüşü beş sene, altı sene ya da daha fazlası. O zaman bu durum biraz tuhaf gel- gelmiyor mu size de? Bana tuhaf geliyor. Her şeyden önce bunu ifade edeyim. Yani merkezin özellikle iki bin yirmi ikinin ilk üç ayında bakacağım dediği noktaya aslında bakmayacağını ifade edelim. Peki dolar ne olacak? Dolarda size ifade edeyim. Daha önce hatırlarsınız ben on altı T L olacak diye ifade ettiğim videoyu hatırlarsınız. Birazdan yukarıda da hem linkini göreceksiniz hem de özellikle başlığı göreceksiniz. Şimdi aynı durumu artık güncellemek gerekiyor. Çünkü ben iki bin yirmi ikinin sonunda beklediğim olay iki bin yirmi birin sonunda gerçekleşti. Ama fiyat doğru. Şimdi bundan sonraki fiyata bakalım. Bundan sonraki fiyat benim beklentim iki bin yirmi iki sonuna doğru otuz T L olacaktır. otuz T L içinde tabii bazı durumlar var. on dört T L'nin altında kalmama koşulu. Bu ne demektir? on dört T L'nin üzerinde kalıcılık sağladığı müddetçe artık dolarda ana hedefi otuz T L olarak belirlemek lazım.
Buna göre bir strateji çizmek lazım. Buna göre herkes kendisini hazırlaması gerekir. Çünkü on altı T L'den dönebilecek bir ekonomik program ya da tavır yok karşımızda. Çünkü burada normalde yapılması gereken faizleri sabit bırakabilmek, faizleri artırabilmek, ekonominin tekrar rayına oturmasını beklemek olurken faizleri indirerek aslında yapmak istediklerini çok net olarak ifade ettiler. Yani bu dolar daha gidecek. Bu sene biraz daha sakin gidebilir, belki yıl sonuna kadar on altı on altı buçuğu görebiliriz. Ama gelecek sene bu işlerin devam edeceğini söylemek mümkün diye ifade edelim. Şimdi neden bunu söylediğimi grafiklerde detaylı inceleyelim. Evet, merkezin faiz indirdikten sonraki stratejiye baktığımızda özellikle bundan sonraki aşamaları değerlendireceğiz. Bakın artık şuranın üstündeyiz. Buranın altına gelmedikçe, yani on beş T L'nin altına gelmedikçe yönün yukarı olduğunu söylemek lazım. Yön yukarı demek bizim özellikle hiç geri dönmeyeceğimiz anlamı da çıkmasın. Geri dönüşler yaşanabilir ama burada kalıcılık ne kadar olacak ona bakacağız. Yani geri dönüş var ama biz nereye doğru geri döneceğiz ya da nereden geri döneceğiz, bunları hesaplamak gereken bir sürecin içerisinden geçtiğimizi ifade edelim. Şimdi bir diğer grafik benim neden size özellikle bundan sonraki süreçte otuz T L ihtimalinin olduğunu ifade ettiğim grafik. Bakın bu Japon yenine karşı bir değerlendirme yöntemidir. Yani e, dolar T L'yi değerlendirirsiniz. Burada dikkat ederseniz geçtiği aralık şurasıydı. Yani sıfır seksen bir olarak geçtiği aralıktan sonra kendimizi on dört T L'de savunan Merkez Bankası'nın yerinde bulduk. Yani şurası sıfır on iki, yüzde elliye yakın bir değerlenmeden bahsediyoruz. Buranın üzerinde kapanışlara dikkat ederseniz bakın burada sıfır on ikinin üstündeki kapanışlar bizi nereye götürür diyor, sıfır yirmi üçlere. Bu da bulunduğu şu anki fiyatın iki katı demektir. iki kat ne demektir? otuz T L eder fiyat demektir. Bu da yine hatırlarsınız size özellikle dolar T L'de bir grafikten bahsetmiştim. O grafikte bizi on altı T L'ye getiren grafik, aynı analiz yöntemiyle yaptığım durumun şu anda otuz T L hesabını nasıl yaptığımı anlatacağım. Bakın bu bize on altı T L'ye getireceğini söylediğim grafikte hatırlarsanız on altı T L'ye geldik. on altı T L'nin üzerinde kapanışlar bizi yirmi dört T L'ye kadar götürür olarak ifade ediyor buradaki grafik. Ama bu Japon yenine göre baktığımız durmaysa, yani Japon yeni paritesine göre baktığımız durumdaysa bize iki katına yakın bir artış değerleme söz konusu olacağını ifade ediyor. İki analiz yöntemi de aynıdır. Yani on altı T L'yi bulduğum, on altı T L olacak diye ifade ettiğim grafik yöntemiyle Japon yenindeki grafik yöntemi aynıdır. Bunu sadece aradaki bu Japon yeni değerlemesiyle baktığım dolar T L grafiğidir. Buradan karşımıza çıkan sıfır yirmi dört rakamını çarptığımızda zaten şu anki bulunduğu fiyatın iki katı anlamı çıkıyor. Yani otuz T L önümüzdeki süreçte iki bin yirmi ikinin sonuna kadar beklediğim süreç. Ama tabii ki bu bir anda olmayabilir. Peki nasıl bir e, aralık içerisinde ilerleyebilir, onu biraz hesaplayalım. Şimdi bir geri gelirsek.
Burada on altı T L'nin üzerinde, yani on altı yirminin üzerinde aylık kalıcılık sağlarsa buradan itibaren yukarı yönlü hareketi düşünebiliriz. Ama on altı yirmiden bir geri çekilme sağlarsa oyun planı şu şekilde dönüşür. Bakın buradan bir grafiği şu şekilde atalım. on dört T L'ye denk geliyor oradaki Japon yeni grafiğindeki aylık kırılımın noktası. on dört T L ile on altı yirmi arasında bir sıkışma yaşarız. Yani şöyle bir karşımıza pozisyon çıkar şu şekilde. on altı T L on dört yirmi arasında gider geliriz, ardından yukarı kırarız. Bu birinci senaryo. İkinci senaryoda on altı yirminin üzerine çıkarız. on altı yirminin üzerine çıktığımız andan itibaren de on altı yirmiye biz kalıcılık sağlarsak oradan yirmi dörde doğru önümüzdeki süreçte özellikle Merkez Bankası'nın ben piyasa koşullarına bakacağım dediği koşulları izleriz. Sonrasında yukarı yönlü hareket yine sertleşmeye başlar. Yani versiyonlar bu şekilde diye ifade edelim. Euro T L'de durum ne durumda? Hatırlarsınız kendimizi on yedilerde buluruz demiştim. Euro'da on beş yetmişler kırılırken on yedi yetmişleri gördük. Yani daha yukarı seviyeleri gördük. Buradan itibaren direncimiz on sekiz otuz, yani burada baktığımızda dolarda aylık grafiğin denk geldiği noktayla kendisini eşleştirdiğimizde on altı yirmi aylık grafikte dolar T L'nin direnci, on sekiz otuzda Euro T L'nin direnci olarak karşımıza çıkıyor. on sekiz otuz kırılırsa da on dokuz buçuklar konuşulur ama şu an için bence dinlenmesi daha sağlıklı olacaktır diye ifade edelim. Ama yönü tekrar ifade edeyim. Yön yukarı otuz T L iki bin yirmi iki sonu diye ifade edelim. Aynı saatlerde altın grafiği yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.